Bir sürpriz varmış. Ee, ben de çok merak ediyorum. Ee, iki yüz bölümdür ekranda neler yaşamışız. Buyurun beraber izleyelim.
Aa.
Hayırlı sabahlar efendim. Hoş geldiniz Kanal yedi ekranlarına, Nermin'in Enfes Mutfağı'na. Keyifler nasıl? Enerjiniz nasıl? Güzel bir gün olsun efendim. Herkesin evinde huzur, bereket, neşe eksik olmasın. En kötü günümüz böyle olsun. Böyle güzel dileklerle, iyi niyetlerle, dualarla açılış yapalım. Beğendin mi Adnan abicim?
Harikasın. Ee, çok teşekkür ederim da bu verdiğin emeğe ha bu kadar çalıştık. Sıra geldi yemeğe. Ha bu kadar çalıştık. Sıra geldi yemeğe.
Siyah bir acı vereceğim. Yeminle diyorum dedi var ya dedi böyle buralarda dedi böyle pıtır pıtır dedi ateşler çıkacak dedi.
Çıktı mı? Telefon yiyeceğiz. Ama yarabbim.
Şöyle yapalım. Pasta arkadaşlar.
Ben de Nermin bulamadığım şeye ne yaparım biliyor musun?
Ne yapıyor?
Kayıp dedenin ruhuna üç kulfallah bir elham.
Çıkıyor mu
Anında bulursun.
Beraber gidelim, kapı arayalım mı abla?
Tamam.
Kapa. Hadi arayalım. Gel. Gel okuyalım. <laughs> Dua inşallah tesir eder. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay buldum, buldum.
Ya buldum. Bak, işte bak. Nermin.
Vallahi buldum.
Evet.
Tamam sakin sakin.
Bunu senler Vallahi buldum Nermin.
Bunu
Bak.
Daha bitirmeden, bitirmeden daha yarıda elhamı yarısında bulduk.
Çalkala. Ya.
Ben seni alamadım, param yok idi param. Seni benden alana da haram olasın haram.
Hı?
Seni benden alana da haram olasın haram.
Ben gündüzler gezer gece çağlarım.
Çatladı.
Aa, neler oluyor acaba?
Nazar. <laughs> Canlı yayında değil.
Bak gördün değil mi?
Yo, o hemen kırılmaz. Bende de aynısı var.
Ha.
Şimdi hemen ters düz yapacağız. Ziyan etmeyeceğiz.
Tamam, tamam, tamam.
O hemen kırılmaz.
Evet, cam gitti, tuzlar döküldü.
C- canım sponsoruma buradan.
İşte program. Aha, aman.
Aa!
Tamam, orayı kapatalım. Ne varsa bunun üstüne gitsin.
Haydi bismillah. Dur. Bunda da vardır bir hayır.
Ay.
Allah'ım yarabbim dur Serpil.
Bak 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 annesi.
Tamam Serpil sallama dökülüyor.
Sen çarpıyorsun anne.
Bütün kolumu da lekeledim. Bütün kolumu... Ay. Ya diyorum ki tamam sallama dökülüyor diyorum hala sall.
Test ettim, amacım oydu.
Serpil o kafana ne bağlamışsın?
Anne o Allah. Sanki başımın ağrısı tutmuş da.
Ay, yalnız ağladım.
Sen de güzel diyordun ama.
Ne?
Sen de güzel Serpil diyordun.
<laughs>
Bakayım ah canım süründü. Ağladı görüyor musun?
Ağladım ya.
Ağladı gerçekten.
O kadar güzel dop dolu iki yüz bölüm yaşamışız ki efendim.
Duygulandı.
Şimdi yani bakınca, izleyince daha güzel anlıyoruz.
Ama Maral'la olan bölüm de çok komik.
Evet, Maral'ın olduğu yerde tencere falan gitti yani, nazar yani.
Tencere.
Çatır çatır çatladı.
Vallahi gitti.
Bizim şeyimiz değil de nazar diyoruz işte böyle.
Hep zaten öyle olur.
<laughs> Olmayan şeylere nazar deyip geçiyoruz. Şimdi e, iki yüz bölümden geri kalanların ikinci bölümü efendim.
Geleceğim.
Buyurun. Öyle lekeledim.
Diyen kızanlar size bakayım ne yeşil mercimek köftesi yapayım mı? Diyenin size içindekileri anlatırım bu. Bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek bu. Bir adet kuru soğan de göster kızan sen de göster bakayım.
Haklı. Helal olsun. Sevdim.
Öğreniyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Öğreniyoruz. <laughs> Karabiber.
Ama ne demişler?
Allah!
Tatlı yandı mı? Niye koştun öyle Serpil?
Ay!
Getir Serpil buraya. Ben sana bir görev vermeyi göreyim. Sen gel burada bizimle inatlaş. Tuzu dökmeyi bak.
Ben bugün oraya gelmesem olur mu acaba?
Gel Serpil gel. Gel buraya. Gel buraya.
Gelmesem?
Can, candır.
Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldım, bir pula sattın beni.
Ve çok ağır şu an alttaki.
Gel ben yardım edeyim sana, hadi gel.
Evet.
Bir,
Ne ama ne tarafa çevireceksiniz?
Bismillah.
Bu tarafa.
Bana.
Ben yardım edeyim, ben yardım edeceğim.
Yok gelmeyin, kirlenebilir üstünüz, Allah vermesin.
Ve hep beraber.
Hadi İsmail birlikte bir, bana.
Bir.
Üç, iki, üç. Ay ay ay.
Tamam tamam.
Ay. Altta kaldı.
Ay süper ya bak İsmail.
Evet, başarıyla. Ya buraya da bir elimiz değsin.
Sen?
Benim çocuklarım böyle efendim. Kusura bakmayın.
Hı, ne diyecektin kuzu?
Kesin karnı acıkmıştır. Bunun en çok karnı acıkır.
Şu an annen seni canlı yayında ifşa ediyor tatlım.
Kesin karnı mı acıkmış Serpil teyzesi?
Ka- acıktın mı?
Ha, geliyor annen.
Gelirken ekmek alır mı diyor çocuk.
Tabii tabii alırım.
Kaç tane alsın annem?
Hiç.
Bir tane ekmek.
Ömer ne istiyorsun oğlum?
Ekmek.
Ekmek.
Hay yavrum.
<laughs> Tamam, ekmek getiriyorum. Şu an canlı yayındasın. Hadi görüşürüz canım.
Tamam.
İyi ki buradayız. Rabbim vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Amin, çok amin.
Görmediniz efendim, görmediniz. Yüksel havucun yarısını ağzına attı bak. Sebzeli bulgur pilavının... <laughs> Gel, gel, gel. Bakar mısınız şu an havuç? Bir selam ver.
Ay ne tatlısın Serpil.
Ne dedi?
Tamam tamam. E, acı olacak.
Aa dur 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 dur. Yeni bahar o. Aa tövbe estağfurullah.
<laughs> Ay Serpil, Allah iyiliğini vermesin.
Bak şimdi Melike izle.
<laughs> Ay çok iyiydik ya. Gerçekten e, ne diyeyim efendim, e, iki yüz bölüm dop dolu. İyisiyle kötüsüyle burada çok sıkıntılı evreler oldu. Bazen e, dediğim gibi kendi hayat standartımızda yaşadığımız bir takım olaylar. Bazen işte günümüzün e, dünyasında, ülkemizde, vatanımızda yaşadığımız sıkıntılar, hepsini bir kenara koyup gerçekten buraya her gün aynı coşkuyla, aynı güzelliklerle çıktık.
Ellerine sağlık. Onun içine karıştır bebeğim. Mısırı da koy.
Ekranda bir nebze olsun yüzünüz gülsün istedik. Tabii ki hatamız olmuştur, kusurumuz oldu, olmuştur. Gerçekten öyle bir hatamız, kusurumuz da olduysa şimdiden affola diliyorum efendim. İnşallah Rabbim daha nice iki yüz bölümler nasip etsin. Sizlerle birlikte olmak, sizlerin enerjisiyle birlikte burada olmak bizim için bambaşka.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.